Yüce Rabbimiz buyuruyor ki, göklerde ve yerde olanlar Allah'ı tesbih etmektedir. O üstündür, hikmet sahibidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ey genç topluluğu! Aranızda evlenmeye gücü olanlar evlensin. Evlilik, gözü haramdan korumak ve iffetli olmak için en iyi yoldur. Rabbimiz bizi doğru yola eriştirdikten sonra kalplerimizi saptırma. Bize tarafından bir rahmet bağışla. Hiç kuşku yok ki lütfu bol olan yalnız sensin.